23 kişi hadi. Gösterin kendinizi.
Dışarıda DP var, alsaydınız şunu.
Soldan gel, ortadan gelecek.
Efendim. Tamam. Yok. Ama benim. Bir arasana. Gençler yakın oynayalım mı? Dip dip oynayalım bir.
Geldim abi sana doğru.
Selamünaleyküm.
Aha aleykümselam.
Aleykümselam Berkat.
Aleykümselam.
Sağdan devam edelim mi? Sağdan.
Marked a location.
Hadi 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 hadi.
Uğur abi ben siz fight'a çıkmadan bir müsaade isteyeyim de şimdi fight'ta beni duymazsınız.
Tamam.
Ben erkek abi hadi gör.
Tamamdır İsa'cığım. Allah'a emanet, dikkat et kendine.
Cümleten iyi geceler abi görüşürüz.
İyi geceler.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Eyvallah, teşekkür ederim.
İyi yayınlar abi.
Oynayın canı bir. Bu şimdi diyecek abi beni nasıl vurdu? Boş mu yukarısı? Boş.
Temiz abi.
Sağdan devam.
O merdivenler dolu.
Trende adam var sanki.
Sağda, sağda, sağda adam. Uğur abi koru beni.
Bir dakika ya, benim ses geliyor mu?
Geliyor.
Yukarıdayız.
Adam var karşıda, karşıda.
Oğlum benim oynamam mı?
Karşıda abi. TNK geliyor bak Uğur abi. Geliyor ortada. Karşı merdivende.
Oğlum karşı merdiven derken yandı yandı, nasıl gelecek ya?
Bak bak nasıl bak içeride bak. Ekip var abi.
Oğlum o taraf.
Bak.
Öyle gösterme ya. Düşersin. Öyle gösterme.
Dürbün yok ki düşüreyim.
Bir kişi daha var burada.
İş var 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 var.
Bana oynadı, bana oynadı. Uğur abi.
Gel gel gel.
Help!
Lan
Beni vurdular ya.
Oğlum adam dipte
geri git.
Marked a location.
dipte.
Arkamıza adam atladı Uğur abi. Arkana adam atladı. Evin oraya.
Patlatacağım ben bunu, dur.
Önümde adam var.
Lexus orası sende. Geliyorum.
Kaldım.
Sola dikkat et, fazla gösterme sola. Uğur abi ne yaptın onu?
Watch out!
Şurada adam var.
Onu biliyorum abi ya.
Ya adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Mermim kalmadı. Var mıdır şunun?
Karşıda hala.
Dürbün yok ya.
Adam indi, adam indi, adam indi.
Ha sizin yanınıza indi.
Neremiz indi? Aşağıda, aşağıda, aşağıda. Gördüm. Gördüm, gördüm. Bir saniye. Uğur abi hemen altta. Aynen. Altımızda.
Lan oğlum.
Uğur abi kitleyim. Üstümüzde hemen Uğur abi. Aynen orada karşıda.
Watch out! Help!
Gel buraya.
Help!
Ya abi sen nereden geldin arkadan ya?
Uğur abi uzağım sana.
Abi geleni gördünüz mü ya? Tamamıyla arka tarafı, trenin olduğu başlangıç yeri var ya, oradan doğru iki tane adam çıktı ya.
Ben dedim trende adam var. Dağda dediniz.
O sağda da adam vardı. Dediğimiz yerden de adam çıktı ama. Ben 7 tane adam aldım oradan ya. Aşağı indim, 5 tane adam vurdum aşağıdan.
Help! Watch out!
Dağ.
Marked an enemy's death crate.
Ortada solda. Bizi arkandan geliyor. Lexus arkandan geliyor.
Arkamda adam yok ki. Ne var?
Burada adamın biri ya.
Marked a location.
Önümde. İçeri girdi. İçeride adam var. Bana oynayabilir misiniz?
Geliyorum abi.
Hemen içeride.
Ah.
Marked a location.
Adam indi. Her yerimizde adam var Uğur abi. Hala geliyorlar.
Melih gel. Melih gel.
Uğur abiye yardıma gidin.
Adam içeride, gelin abi.
Var.
Gel oyna. Bu beni vurdu işte arkadan ya. Emre yakın oyna.
Yakınında adam var, bir saniye.
Oğlum yukarıda adam ya.
Hala 13 kişi var abi, baksana.
Oynayalım, gel oynayalım yukarıda.
Çok iyisiniz. Pompalı var birisinde.
Karşı taraftalar bunlar.
Merdivende merdivende.
Abi bir tane bomba yok mu ya? Allah'ın kitabını seversen. Bu etkinlikte 12 kişinin ne işi var hala daha?
Adam iniyor.
Yine paraşüt indi.
Değil mi?
Hay seni. Odunlaymış ya.
Çok uzaktan orada.
Balta odunla indi. Odunluktan vurdu. Birisi.
Lan!
Öldü. Neyse öldü, öldü gel.
Tepedeki yerde.
Tepedeki vuruyor. Balta vuruyor.
Hayır, kuzey balon tepedeki.
Uğur abi geliyorum. Dayan. Ölen buraya atlamıyor. Ölen buraya atlamasın.
Ahmet neredesin?
Ahmet'te ses yok mu lan?
Oğlum bir Allah'ın kulundan bana bomba yok mu ya?
Maalesef.
Aa! Hayır hayır, telefonum yok.
Kaç kaç, molotof attı, kaç.
Ya gören olmasını söylüyor ya.
Emre sen buradan git, Emre sen buradan git. Abi molotof geliyor, görmüyorsunuz mu? Niye oraya dalıyorsunuz?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Oy senin.
Orada adamların dörtlüsünü yıktım yere ya. Yok. Abi çok güzel de gidiyordu ya. Sadece etkinlik bölümünden 11 kill 1400 hasarla.
Vallahi iyiydi ya.